Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina ve kurreti a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fe in tevellev fekul hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebi sallallahu aleyhi ve sellem men feriha biduhuli Ramazan harramallahu cesedehu alen niran. Fîmâ kâle kemâ kâle nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Sakın zannetme bilmez halini ol. Olur casus bulup gönlüne bir yol. Haber verdi hüdadan böyle Resul. Bir oldu ekmele kef ile çöl. Bu casustan bulup hakka gidelim. Cemali ba kemali seyredelim. Cemaat-i Müslümin, ihvan-ı din. Rabbimiz Celle ve Ala rahmet ayını hakkımızda rahmetiyle muamele eylesin.
Amin.
Cümlemizi bu ayın şefaatine nail eylesin.
Amin.
Ramazan-ı Şerif'in şikayetçi olduğu kullar zümresine cümlemizi muhafaza eylesin.
Amin.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan-ı Şerif'in şikayetçi olduğu kuldan ben de şikayetçiyim buyuruyor. Öyle bir tehdit var. O yüzden Ramazan-ı Şerif'te Ramazan-ı Şerif'in kıymetini iyi bilmeli, iyi anlamalı, iyi anlatmalı. Bu ayda gerekirse emri bil maruf yapılmalı. Oruç tutmayanları uyarmalı. Özürsüz oruç tutmayanları yani köşeye çekmeli, kibarca uyarmalı, İslami usullere göre uyarmalı. Cehennemin olduğunu, cennetin olduğunu, Allah Celle Celaluhu razı olmadığını, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem razı olmadığını beyan etmeli. Rabbimiz Celle ve Ala anlamayı nasip eylesin. Bir dahaki Ramazan-ı Şerif'e kavuşmak nasip eylesin.
Amin.
Bak geçen sene Ramazan-ı Şerif'i görüp Kadir Gecesi'ni ihya edip daha ben ölmem, bir dahaki seneye de Ramazan'ı görürüm, şöyle yaparım, haccıma giderim, umreye giderim, kızımı evlendiririm, oğlumu evlendiririm diyen niceleri şu an aramızda yok. Niceleri yok. Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. İnşallah Rabbimiz Celle ve Ala kul kusursuz olmaz. Onlar bir kere bile şu cemaate geldiyse şu anki bizim burada almış olduğumuz sevaplardan Rabbimiz Celle ve Ala onları da hissedar eylesin.
Allah dostları bu işleri çok iyi anlamışlar. Gelmişler bizlere beyan etmişler. Bak mesela Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anh, kendisinin kardeşi Ayvansaray'da Ebu Şeybe el-Hudri, onun orada bir makamı olduğu söyleniyor. Kendisinin de şu anki Kariye Camisi'nin orada bir makamı olduğu söyleniyor. Ama ve lakin sahih rivayette yani İstanbul'da veyahut da Türkiye'de iki tane sahabenin olduğu söyleniyor. Birisi Eba Eyyub el-Ensari, Rabbim şefaatine nail eylesin. Çok istifade etmek lazım. Ara ara gitmek lazım. Mesela bayram sabahları buyuruluyor. Evvela anneni babanı ziyaret etmeden evvel, annenin babanın elini öpmeden evvel İstanbul'un piri Eyüp Sultan Hazretlerini ziyarete gidilmeli. Yani bu edeptir. Çünkü İstanbul'un o nedir? Koruyucusudur, manevi koruyucusu. Başka Türkiye'de Adıyaman'da Savban bin Muattal Hazretleri. Bunu çok duymuşsunuzdur. Bu da sahabelerdendir. Rabbim onu da şefaatine nail eylesin. Diğer sahabe ikramların makamları olsa da bunlar var mı yok mu diye ihtilaf vardır. Ama ve lakin elhamdülillah yine de biz şunu şuradan anlıyoruz ki bu topraklar İslamiyet hamuruyla yoğrulmuş. Rabbim kıyamet gününe kadar zerre dahi kafirin ayağını bu topraklara bastırmasın. İşgalden muhafaza eylesin. O yüzden ne diyor Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anh? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Ramazan hakkında iki tane müjde duydum. Birincisi şu, iftar hakkında. Bir tanesi sahur hakkında. İftar hakkında şunu söylüyor. Bir kimse orucunu tutar, kendisini yalandan korur, gıybetten korur, nazarı şehvetten korur ve iki kara gecede mescide giderse, iki kara gece dediği ne? Biri sabah namazı, biri yatsı namazında. Kendisini bu şekilde tatbik üzere devam ettirirse Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, yılan nasıl hani vücudundaki o hani şeyi çıkarıyor ya, deriyi, aynı diyor günahlarından o yılanın derisini çıkardığı gibi kul da günahlarından arınır. Birinci müjde bu. Elhamdülillah. Rabbim muvaffak eylesin. İkincisi sahurun müjdesini veriyor. Bizzat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den duydum. Mutlaka sahura kalkın. Sahurda bereket vardır. Kalktın baktın ki 5 dakika var. Mutlaka kalk diyor, bir bardak su bile olsa sahuru ihya et. Sahurun bereketi çok farklı. Mesela bugün Mektubat İmam-ı Rabbani Hazretlerinin kitabında geçiyor ki Ekrimu ammatikumun nahle, halanız olan hurmaya çok ikram edin. Hocam hala ne alaka ya? Hurma bizim halamız çıktı. Akrabamız çıktı. Nasıl olur?
Çünkü diyor ki o hurma min bakiyyeti beni Adem'e, Adem Aleyhisselam'ın tinetün, çamurundan arta kalan parçadan hurma yaratıldı. Bunu duymuş muydun? Bak görüyor musun? Hurma neyden yaratılmış? Adem Aleyhisselam yaratılırken çamurundan ne yaratılıyor? Çamurundan hurma ağacı yaratılıyor. Nahle ne demek nahle? Hurma ağacı. Temir ne? Temir. Temir de hurma. Biz şimdi hurma diyoruz tabi ama Araplar temire hurma der, nahleye de hurma ağacı derler. O yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle yani biraz da espri niyetiyle demiş ki amca yani halanız olan ne olacak, babanın kız kardeşi yani. Halanız olan hurmaya çok ikram edin. Hurmanın içindeki kalori sen iftara kadar diyor yediğin bütün yemek çıkar, hurmanın içindeki kalori kalır. Öyle bir şey var. O yüzden hatta ulemadan birisine soruyorlar. İmam-ı Azam olacak herhalde. Diyorlar ki hocam hiç kilo alamıyorum. Ne yapayım? O da buyuruyor ki işrak vaktinden sonra 3, 5, 7 tane hurma ye, ondan sonra gel. Bunu bir 41 gün devam et diyor. 41 gün sonra o mübareğin de bir hastalığı varmış, kilo alamıyor. 3, 5, 7 hurmadan sonra bir bakıyor 41 gün sonra kilosu yerine geliyor. Hurmada öyle bir özellik de var. Şifa. Cennet meyvesi. Cennete gittiğin zaman meyve olarak hurmayı göreceksin. O yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki hurmayı diyor nasıl ki Adem Aleyhisselam yani çamuru hurmadan yaratıldığı zaman sen otomatikmen hurmayı yediğin zaman neyini yemiş oluyorsun? Adem babamızın artığı olan o özünü yemiş oluyorsun. Ve Adem Aleyhisselam'ın o camiiyet denen o bütün mükemmelliğinden zerre dahi sana geliyor. Zerre dahi. Ne yapıyor? Adem Aleyhisselam'ın özelliğinden sana geliyor. Zaten yaratılış itibarıyla biz babamız olan Adem Aleyhisselam'dan bir takım özellikler aldık. İşte sinirlenmedir, şakalaşmadır, hapşurmadır, bunların hepsi Adem Aleyhisselam'dan geldi. O hurmada da Adem Aleyhisselam'ın bin bir çeşit özellikleri var. Mesela huy olarak değil, ibadet huyunun özelliği sana aksedebilir. Namaz kılma özelliği sana aksedebilir. Zikir özelliği sana aksedebilir. O yüzden hurmayla iftarımızı açalım. Hurmayla sahurumuzu yapalım. Hurmaya çok hürmet edelim. Yani hurma deyip geçmemek lazım. Yani adam iftarda şimdi bak hurma mı içeceğim kardeşim? Suyu dikiyor kafayı. O yüzden hurma çok önemli. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud Savaşı'nda bir hurmayı 3 tane sahabeye yalatarak sahur yaptırıyordu. 3 tane sahabe ne yapıyordu? Hurmayı yalıyordu ve sahurlarını öyle tutuyorlardı ve akşama kadar, iftara kadar acıkmıyorlar. Hurmanın öyle bir faydası da var. Rabbim anlamayı nasip eylesin. Yani hurma böyleyse misvak sen düşün. Misvak, misvak deyip geçmemek lazım. Misvakın öyle maddi, manevi yani faziletleri var ki misvakla kılınan namaz, misvaksız kılınan namazdan 70 kat üstün. 70 kat üstün. Sen ne yapıyorsun? Misvaklı ağza melekler istiğfar eder. Mesela ne yaptın? Abdestini aldın, misvak kullandın. Ne yapıyor? Melekler başlıyor sana istiğfar. Oruçluyken misvak kullanmak caizdir. Misvak kullanabilirsin. Eğer diyor o misvakın suyu diyor senin midene giderse oruç bozulmaz. Çünkü orada diyor 0,6 miligram gibi bir su var. Hani nasıl ki astım hastası çok böyle sıkıştığı zaman astım spreyini kullandığı zaman orucu bozulmuyorsa veyahut da kalp hastası olan bir kimse dil altı kullanıyorsa, dil altı hap nasıl ki orucu bozmuyorsa bunların da bu şekilde fetvası var. Rabbim bizleri cahil olmaktan muhafaza eylesin. Bu duyduklarımızı amele muvaffak eylesin. Bak Allah dostları gelmişler, bu işi çok iyi bir şekilde anlamışlar. Recep-i Şerif ayında Allah Celle Celaluhu'nu razı ettiler. Şaban-ı Şerif'te hem Allah Celle Celaluhu zatını hem de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi Ramazan-ı Şerif'te Rabbimiz Celle ve Ala ümmeti Muhammed'e verdi. Farkındaysanız Ramazan-ı Şerif orucunun hiçbir şekilde sevabı, fazileti hiçbir yerde yazmaz. Ya işte teravih namazının faziletleri yazar. İşte ne bileyim kılmış olduğun namazın sevapları yazar. Ama Ramazan orucunun hiçbir yerde sevabı yazmıyor. Sebebi Allah Celle Celaluhu diyor ki o Ramazan orucunun sevabını bir tek ahirette ben vereceğim. Bir tek ahirette ben. Ya Rabbi sen Erhamur Rahiminsin. Sen ya Rabbi en faziletlilerin faziletlisin ya Rabbi. Bu Ramazan-ı Şerif orucunun vesilesiyle ya Rabbi maal kusur tutmaya çalışıyoruz ya Rabbi. Hep beraber buradakilerle birlikte cümlemizi cehennemden azat eyle. Cenneti nasip eyle. Çoluğumuzu, çocuğumuzu, eşimizi, konu komşu yarenlerimizi, anamızı, babamızı da bu duaya dahil eyle ya Rabbi. Çok dua etmek lazım. Bu ayda çok dua istemek lazım. Allah dostunun biri eskiden Musa Aleyhisselam'ın zamanında 500-600 senelik ömürler vardı. Bereketli ömürler. Adam 100 sene, 300 yaşında buluğ çağına giriyordu. Yani Musa Aleyhisselam'ın zamanında. Yani 50 yaşında öldüğü zaman çocuğum öldü diye ağlıyorlardı. O derece yaşlar vardı.
750-800 sene ibadet etmiş mağarada. <clears throat> Rabbimiz Celle ve Ala en son ne yapıyor? Ruhunu alacak onu. Ruhuna teslim alacak. Diyor ki kulum diyor senin yapmış olduğun ibadetlerle mi muamele edeyim yoksa rahmetimle mi? O da ne diyor? Ya Rabbi ben 800 senedir bu mağaradan çıkmadım. Bana diyor yapmış olduğun ibadetlerle muamele. Tamam kulum diyor. Yapmış olduğu ibadetleri bir göz nimetini tutmuyor. Bir göz nimeti ne demek ama? Bir göz. 700-800 senelik ibadet. Alıyorlar onu cehenneme. Naz makamı olacak ya şimdi. Ağlıyor ya Rabbi ben ettim sen etme. Rabbimiz Celle ve Ala tabi rahmetiyle muamele ediyor yine. Cennetini alıyor. Ama bir göz nimetimiz şu nimet, şu oruç var ya, şu tuttuğumuz oruç, yani belki şu parmağımıza batan, yani şu korunan mesela diyelim sana ben taş attım. O taşı mesela sen gözünü kapattın, kirpiğin kapandı. O kirpiğin bedelini bile oruç ne yapamaz? Ödeyemez. Tutmuş olduğun oruç ödeyemez. Vermiş olduğun zekat ödeyemez. Vermiş olduğun sadakalar ödeyemez. Rabbim sana öyle bir rahmetiyle muamele etmiş ki, hep mesela belki bu sözcük basit gibi gelecek ama ve lakin yani çok tesirli bir söz. Hani ulema diyor ya, en büyük zenginlik sağlık. Vallahi billahi öyle. Bunu nasıl anlarsın? Git Bağcılar acile, kıvrananları gör, sakatları gör, ayağından alçılanmışları gör, işte ne bileyim gözü çıkmışları gör, kafası patlamışları gör. Ne diyorsun o zaman? Ya Rabbi diyorsun, bana mal verme, mülk verme, sağlığım, sıhhatim, afiyetim yerinde olsun. Öyle diyorsun değil mi? İşte o yüzden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Ben diyor hastalık gelmeden, yaşlılık gelmeden namaza başlayan gence aşığım. Ama namaz kılan yaşlıyı da severim. Çünkü namaz kılacak yaşlı. Ama hastalık gelmeden daha dinç, daha hayatın hiçbir tecrübesini tatmadan kendisini Rabbisine adayan kişiye ben aşığım diyor Mevlamız Celle ve Ala. O yüzden Ramazan-ı Şerif'in kıymetini bilmeyi Rabbimiz Celle ve Ala cümlemize ikram eylesin. Zekattan biraz bahsedecektik ama ve lakin şunu söyleyelim. Zekat şöyle bir müessese, Rabbimiz Celle ve Ala zengine bunu farz etmiş. İslam'ın 5 şartından biri. Fakir vermeyecek zaten. 81 gram, 81 gramı net olan bir kimse ne yapacak? Üzerinden de bir sene geçmişse bu paranın, bunun 40'ta birini verecek. 40'ta birini vermesi nedir? O adam üzerine farz. Çünkü onun içinde fakirin hakkı var. Pis para. Onu ne yapacaksın? Vereceksin ki tekrardan Rabbim bereketiyle doldursun. Bu böyle.
Adamın arsası varsa zekat alamaz. Bak, zekat alamaz zengin hükmünde. Adamın arsası var. Hocam ama benim arsam var ama hiçbir şeyim yok. Arsam var mübarek. Eğer o arsa da 160 bin TL'nin üstünde bir arsaysa fitre vermesi vacip, kurban kesmesi vacip, hacca gitmesi farz. Rabbimiz Celle ve Ala anlamayı nasip eylesin. İnşallah böyle kısa kısa bir şeyler anlatmaya çalışacağız. Rabbimiz Celle ve Ala vermiş olduğumuz zekatları, fitreleri dergah hizmetinde kabul eylesin. Evvela zekat, fitre nerelere verilecek? Konu komşu, yakın akrabaya. Ama ve lakin Rabbimiz Celle ve Ala ne diyor? Mutimmu nurihi velev kerihel kafirun. Kullarım, ben nurumu tamamlayacağım. Ama benim nurumu tamamlamada vesile olmak ister misiniz? İsteriz ya Rabbi, kim istemez? O zaman benim medreselerime, benim kurslarıma, benim ilim yolumla uğraşanlara da hisselerinizi ayırın. Rabbim anlamayı nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.